Değerli dostlar, sohbetimize hoş geldiniz. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey kalpleri imanla dolan, ruhları secdeyle huzur bulan kardeşlerim. Ramazan ayının son günlerindeyiz. Misafirimiz gitmek üzere. Bizi bırakıp giden bu mübarek ay bir daha dönene kadar biz hangi halde olacağız? Daha iyi bir kul mu yoksa tekrar eski haline dönen bir insan mı? Şimdi size bir soru sormak istiyorum. Melekler şu an kimi konuşuyor? Gökyüzünün sakinleri Allah'ın huzurunda kimlerin ismini anıyor? Bugün bu sorunun cevabını arayacağız. Çünkü Ramazan'ın son günleri gökyüzünde büyük bir hareketliliğin yaşandığı anlardır. Kimin duası kabul oldu? Kimin gözyaşı arşı titretti? Kimin kalbi Allah'a tam anlamıyla yöneldi? Melekler neyi konuşur? Kur'an-ı Kerim bize meleklerin bazı görevlerinden bahseder. Onlar Allah'ın emrinden asla çıkmazlar. Kulların amellerini kaydederler ve müminler için dua ederler. Peki Ramazan'ın son günlerinde onların gündeminde kimler var? Birincisi, tövbesinde samimi olanlar. Mesela bir adam düşünün. Ömrü boyunca hata yapmış, günahlara dalmış ama Ramazan ayında gözyaşlarıyla Rabbine dönmüş, geceleri uykusunu bölüp seccadesine kapanmış, Ya Rabbi beni affet demiş. İşte melekler böyle kulları konuşur. İnsan bazen geçmişi yüzünden kendini değersiz hisseder. Ben çok günah işledim, Allah beni affetmez diye düşünür. Ama Allah'ın rahmeti sonsuzdur. Yeter ki samimi bir şekilde ona dönelim. Çünkü Allah diyor ki, ey kendilerine zulmeden kullarım, Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin. Çünkü Allah bütün günahları bağışlar. Zümer Suresi 53. ayet. Bu ayetin muhatabı sen olabilirsin. Melekler belki de bugün senin ismini konuşuyor. İkincisi, geceyi diriltenler. Ramazan'ın son günleri, özellikle Kadir Gecesi, Allah katında çok özeldir. Melekler secde edenleri, gözyaşı dökenleri, Allah'ı zikredenleri konuşur. Hazreti Ayşe, Peygamberimize Kadir Gecesi için nasıl dua etmesi gerektiğini sorduğunda o şu duayı öğretmiştir. Allah'ım sen affedicisin, affı seversin, beni de affet. Bu duayı içtenlikle söyleyenler meleklerin gündemindedir.
Üçüncüsü, insanlara iyilik yapanlar. Melekler sadece namaz kılanları değil, insanların hayatına dokunanları da konuşur. Yetim başı okşayanı, bir fakirin yüzünü güldüreni, susuz bir hayvana su vereni. Peygamber Efendimiz şöyle buyuruyor. Kimin kalbinde zerre kadar bir kibir varsa cennete giremez. Kimin kalbinde zerre kadar merhamet varsa melekler onu över, Allah da ona rahmetiyle muamele eder. Meleklerin bazı insanlardan bahsetmediği de olur. Peki kim bunlar? Birincisi, Ramazan geçip giderken değişmeyenler. İkincisi, kalbi taş gibi olup affetmeyi bilmeyenler. Üçüncüsü, başkalarına zulmedenler, insanları küçük görenler. Eğer Allah katında değer kazanmak istiyorsak değişmek zorundayız. Unutmayalım ki Ramazan'ın son günleri bizi cennete yaklaştıran veya bizden uzaklaştıran günlerdir. Ramazan sonrası ne olacak? Birçok insan Ramazan'da ruhen huzur bulur ama sonrasında eski haline dönmekten korkar. İşte burada psikolojik bir gerçek var. İnsan alışkanlıklarının esiridir. Eğer Ramazan'da kazandığı güzel alışkanlıkları devam ettirmezsen, nefsin seni eski haline çeker. Şimdi kendimize soralım. Ramazan sonrası da namazı aynı titizlikle kılacak mıyım? Dua etmeye devam edecek miyim? İnsanlara karşı daha merhametli olacak mıyım? Allah değişimimizi görmek istiyor. Eğer Ramazan bittiğinde hala Allah'a yakınsak, işte o zaman Ramazan gerçekten kabul olmuş demektir. Değerli dostlar, melekler sizi konuşuyor mu? Bugün onların gündeminde olabilirsiniz. Yeter ki Rabbimize yönelelim, yeter ki samimi olalım. Ramazan'ın son günlerinde duaların semaya yükselsin, ismin meleklerin dilinde olsun. Çünkü Allah kimsenin emeğini boşa çıkarmaz. Değerli dostlar, sohbetimizi sonuna kadar dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sohbetimizi, videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki sohbetimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.